Dördüncü soruya geçtiğimizde M, N bir tam sayıdır. A sıfırdan farklı olmak üzere bazı üslü sayı formülleri verilmiş bize. Büyük ihtimal bunları kullanmamız istenecek. Kullanırız zaten. Burada bir alan var. Neymiş bu alanımız? Evin balkonuymuş. Özdeş fayanslarla kaplanacakmış. Şu mavi olanların her biri birer fayans. Fayansın eni 3'ün karesi, boyu 2'nin 4. kuvveti. Tamam. Bunlar bu şekilde alt alta gelip dizilerek, yan yana dizilerek bu balkonun tabanı fayanslanacak. Buna göre balkon için kullanılacak fayans sayısı aşağıdakilerden hangisiyle gösterilemez diyor. O zaman alt alta kaç tane fayans var ona bakalım. 9 üzeri 3'ü 3'ün karesine bölüyorum. Kaç tane fayans geldiğine bakıyorum alt alta. Bu da 3'ün karesi üzeri 3 bölü 3'ün karesi. Bu da 3 üzeri 6 bölü 3'ün karesinden 3 üzeri 4 tane üst üste yan yana kısa kenarımıza koyuyoruz. Bu dursun. Diğeri ne? 8 üzeri 4 santimetreymiş. 2 üzeri 4 santimetre şeklinde konulacakmış. Yan yana. Tamam. Ne yapalım o zaman? 8 üzeri 4 santimetrelik boylamasına 2 üzeri 4 santimetreden kaç tane koyarız? 2'nin 3. kuvvetinin 4. kuvveti bölü 2'nin 4. kuvveti eşittir. 2'nin 12. kuvveti bölü 2'nin 4. kuvvetinden 2'nin 8. kuvveti tane yan yana koyarım. Bunu da bulmuş olduk. Mesela örnek veriyorum. Buraya yan yana 4 tane koymuş olsak şu şekilde 4, 8, 12, 16, 20 şeklinde ilerleyecektir. Yani 4 çarpı yatayda kaç tane yan yana konulduysa. Dikeyde kaç tane? 4 tane. Bu 4'ten kaç tane var? X tane. 4 çarpı X yapacaktık. O zaman dikeyde 3 üzeri 4 tane, yatayda 2 üzeri 8 tane ise bu kadar fayans kullanılır. Fayans kullanılır. Hangisiyle gösterilemez diyor. Şıkları inceleyelim. 3 üzeri 4, 2 üzeri 8 zaten şıklarımızda mevcut. A şıkkıyla gösterilir.
Ne yapmış? Bunları açmamız mı istenmiş? 2 üzeri 4 demiş. 3 üzeri 8 demiş. Şunu açarsak bu sonuca ulaşılabilir mi? Bakalım. Mesela oynama yapmamız gerekiyor. Şıklara ulaşmamız gerekiyor. Şu 2 üzeri 8'i ben 2'nin karesi üstü 4 olarak yazsam, 3 üzeri 4 çarpı 4'ün 4. kuvvetinden 12'nin 4. kuvvetini bulurum ki bu da mevcut. Tamam. Veya nasıl oynama yaparım? 3 üzeri 4 çarpı 2'nin 4. kuvveti çarpı 2'nin 4. kuvveti desem, şurayı ben 2'nin 6. kuvveti, özür dilerim. 2 kere 3 6. 6'nın 4. kuvveti çarpı 2 üzeri 4 yazıp B seçeneğine de ulaşırım. Yani en başta bulduğum şunun üzerinde oynamalar yapıyorum. Öncelikle şurayı üstün üstü göstererek düzenledim. Sonra da şu 3 üzeri 4, 2 üzeri 4 yapıp 2 üzeri 4'ü ayırdım. Şunları 6 tabanında yazarak 2 üzeri 4'ü de çarpım durumunda yanına yazarak gösterdim. B şıkkına ulaştım. Ama D seçeneğine ulaşamıyorum. Cevabımız Denizli.